Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız iyiyim, bir yaramazlık yok. Dünkü toparladığım fasulyeleri ayıklıyorum. İçlilerini, içlerini çıkarıyorum. Öyle bugün de bu işlerle meşgulüm. Dediğim gibi dünkü topladığım fasulyelerin hem içlerini çıkarıyorum. İçlenmiş biraz. Ben böyle seviyorum. Daha güzel oluyor. Daha irilerini şu şekilde buzluğa atacağım. Barbunya yemeği kışa böyle iki kısım ayırıyorum. Ben bugün böyle bu işlerle uğraşıyorum. Bahçedeyim, balkonda. Anam ördek duruyor burada daha. Ördeği unuttum ya ben. Şöyle. Az biraz daha döner misin? Dön dön dön. Heh. Böyle iyi oluyor. Oraya da taş koyacağız mecbur. Bu kırılmış ya, şurada tutmuyor ya. Heh. Öyle dur. Öyle dur, öyle dur.
Neresine, üstüne mi koyayım?
Bunlar şuraya destek.
Yok yok, şurası düşmesin diye. Ha, üstüne.
He. Altına.
He.
Şöyle biraz daha çekeyim de.
İyi fikir.
Bir tane daha getireyim. Yoksa açıkta kaldık. Bayağı bozulmuş.
Aynen.
O olmayınca da orası çeker mi bilmiyorum.
Durdu mu?
Evet.
Biraz bakayım. Oh, iyi.
Düşer mi acaba? Sabitledin mi iyice?
Düşerse artık.
Ayşe, alüminyum kazan olmaz mı? Ama Ona koysana.
Bilmiyorum ki anne. Öncelikle yeşil fasulyeye haşlayacağım. Karalık leğenime attım. Buzluk için yeşil fasulye kırdım. Kırdık beraber yıkadım, ayıkladım.
Abla sana kolay gelsin, ben gideyim.
Görüşürüz Naime, sağ ol. Öyle. Önce fasulye. Sonra menemen. Bakalım. Kaç saatte yakabileceğim ocağı. Fasulyeyi haşlandırayım da sonra menemeni. Şöyle. Avluyu da göstereyim. Fasulye börttürüyorum. Eskilerin deyimiyle fasulye börttürüyorum. Yani haşlıyorum. Buzluk için fasulye haşlıyorum. Eskiler börtletme derdi. Atalarımızın deyimleri. Deneli böyle. Böyle daha lezzetli oluyor. Bol deneli. Çok güzel.